Aa, kazılmış buralar.
Sağlam.
Evet, merhabalar herkese.
Herkese merhaba.
Gecemiz çok zorlu geçti. Çalışmalar sabaha kadar sürdü. Tarık da çalışmalarda ekiple birlikteydi. Sabaha kadar onu bekledim. Şimdi biraz dinlendik ve tekrardan olay yerine gidiyoruz. Yangının olduğu yeri köyümüze çok yakındı biliyorsunuz. Şu an Tarık'tan ve aldığım habere göre, yetkililerden de aldığımız habere göre olay...
Evet. Evet, size müjdeyi verelim arkadaşlar. Yangın söndü. Şu an köyümüzün hiçbir yerinde yangın yok. Sabaha karşı bütün yangını kontrol altına aldık. Köylüyle birlikte. Yani zeytin alanı halkıyla birlikte. Çevreden gelen vatandaşlarla birlikte.
Evet ya.
Tamamen yangın kontrol altına. Yangın kalmadı köyümüzde, Allah'a şükürler olsun.
Evet, şu an merak eden, bizi yazan, işte arayan çok fazla kişi oldu çevremizdekilere soran. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Şu an köyümüz güvende. Bunun bilgisini de verelim. Ama şunu da belirtelim ki bu yoğunluk içerisinde, koşuşturma içerisinde dün biliyorsunuz yine de videomuzu yayınladık. Ama size cevap veremedik çünkü yorumlara bakamadık doğru düzgün. O yüzden kusura bakmayın, bu dönemde bizi idare edeceğinizi düşünerekten özür diliyoruz. Çünkü her zaman biliyorsunuz yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyoruz. Evet, bölgeye geldik.
Evet. Buralara boydan boya traktörler düzülmüştü. Geçen videodan biliyorsunuz. Yani bir 50 tane falan traktör vardı. Arkalarında su deposu. Tazikli su fışkırtıyorduk şuralara. Buraları bu sayede kurtulmuş oldu. Ama tepeler yandı. Tepelere bir şey yapamadık maalesef. Evet, gece bu bölümdeydik. Sabaha kadar. Şu aşağıdaki yoldan yukarıya doğru traktörlerle sulama yaptık. Orman içindeki küçük ateşlere müdahale ettik. Ormanın içine girip. Şuralarda. Şu kısımda. Buralar bizdeydi. Bizim gruptaydı. Şuraya kadar.
Allah'a şükürler olsun ki tamamen kurtulduk yani bu yangın belasından. Tabii ki ülkemizin birçok yerinde bu yangınlar devam ediyor. Allah yardımcıları olsun. Bir an önce o yangınlar da bitsin. Yani halk çok büyük çaba sarf ediyor. Yani buradaki yangın buranın halkı olmasaydı mümkün değil sönmezdi. Tamamen bu içerlerde, yani bu içerlerde gördüğünüz içerlerde tamamen halk vardı. Halkın çabasıyla söndü bu yangınlar. Zeytin alanı halkının çabasıyla ve çevreden gelen halkın çabasıyla söndü bu yangınlar. Asıl en tehlikeli yerler iç kısımlar, buralar. Yani buraya insanlar canı pahasına girdiler. Bir şekilde yangının sönmesini, sonlanmasını sağladılar. Herkesten Allah razı olsun.
Şimdi bu aşağıda duman var. Ona müdahale edeceğiz. O çünkü tekrar tutuşturabilir. Burada yanmamış ağaçlar var. Yanmamış kısım var. Allah korusun tekrar başlarsa yine tutuşabilir.
Buradaki ağaçlar zaten yanmamış. Sen baksana yemyeşil.
Evet. Şimdi Tarık aşağı inecek.
Burada nereden inebilirim oraya sen? Şuradan. Burası bayağı bir uçurum. İnşallah kayıp düşmeyiz. Şu taraftan inelim. Ancak şuraya inebilirsek tamamdır. Uçak mı o?
Helikopter.
Tepemize su atmasın.
Biliyordur burada halk olduğunu herhalde. Üzerimize su atacak hali yok. Ama dumanı görüp de atarsa bilemem.
Suyu atarsa tepemize buradan uçurumdan aşağı suyla birlikte uçarız herhalde. Aşağıdan başlayayım, yukarı doğru çıkayım. En iyisi.
Buralar hep köz halinde. Tutuşması muhtemel. Büyük ihtimalle tutuşur buralar. Bu soğutma çalışmaları da çok önemli arkadaşlar. Çünkü bunlar yangına dönebiliyor tekrardan. Buradaki ağaçlar da gördüğünüz gibi yanmamış. Çok şükür. O yüzden buraları soğutmamız gerekiyor. Değil, ayağım yandı. Ben de diyorum bu ne ya? Ayağım yaktı.
Gerçekten çok dik burası. Şu an baka baka gidiyoruz. Yanan bir yer var mı? Kıvılcım var mı? Yanımızda su var çünkü müdahale ediyoruz. Aşağıda noktalarda da ekipler var. Çok büyük bir şey olduğunda da onlara haber vereceğiz. Kül olmuş hep. Buradaki odun dizisi komple yanmışlar. Bu yol çünkü boylu boyunca böyle odunla kaplıydı. Az önce gördüğünüz odunlar gibi burası dizili. Şu an bunların hepsi yanmış. Sona gelince herhalde su denk geldi. Orada durmuş. Şu an hala yoğun bir duman kokusu var. Yani soba isi gibi, baca gibi kokuyor. Şu anda evet, yeşilin yerini siyah almış durumda. Her taraf simsiyah ve kül.
Bir tane
Yani evet, hiç kuş sesi yok. Normalde burada kuş ve böcek sesinden durulmayan bir yer. Ve bir tane böcek ne kuş ses yok arkadaşlar. Gerçekten çok içler acısı. Aa, yanıyor burası. Tarık.
yanıyor mu?
Yanıyor.
Evet, şuranın haline bakın arkadaşlar. Çok kötü. Şu güzelim ağaca bak. Ne hale gelmiş ya. E sen bu ne ağacı? Çınar değil mi?
Çınara benziyor.
Yangın bile yıkamamış koca çınarı.
İnebilecek misin oradan? Bu taraftan mı insan? Ağaç da sıcaktır ha. Dur, tutunamaz.
Buradan olmuyor.
Şuradan mı insan?
Elimden tutar mısın sen? Tamam. Sağlam tut. Heh.
Gel. Taşlar sıcak olabilir. Sıcak mı?
Sırtımdaki olmasa ineceğim de. Sırtımdaki sağa sola atıyor beni.
Dikkat et. Ağacın içi tamamen yanmış. Bakın. Resmen kül olmuş. Külleri de burada. Bunun içinde evet sincaplar, böcekler, kuşlar. Onların yuvaları da gitti. Yaşıyorlardı burada işte.
Burayı hatırlamışsınızdır arkadaşlar. Hani bir videomuzda söylemiştik. Yemyeşildi burası. 200 metrekare falan var şurası. Demiştik o zaman buraya bir işte ahşap bir ev yapsak, burada otursak manzarası çok güzel. Şu taşların üzerinde sabah kahvaltımızı yapsak demiştik hatırlarsanız. Burası da çok kötü bir şekilde yanmış.
Şurada <clears throat> bir su vardı. Bakalım o suya ne oldu? Küçük bir gölet vardı. Oo, evet, kurbağalarımız yaşıyor. <laughs> Kurbağalarımız yaşıyor. Yalnız burası tertemizdi. Suyun dibi görünüyordu. Çok berraktı. Burada gördüğünüz gibi yangından sonra bu hale gelmiş.
Evet, şu ileride yine ağaç yanıyor. Tarık ona müdahale edecek.
Buraları da defineciler kazmış. Mezar kazmışlar. Mezar varmış orada. Burayı da aynı şekilde. Burası gördüğünüz gibi kaya mezarı.
Aa, kazılmış buralar.
Oraya nereden inebiliriz? Şurada ağaç fena yanıyor. Şu tarafta bir şey var mı? Öteki ayakkabım yangında yırtıldı gece. O yüzden bunlar da çok sıcak geçiriyor içeri. Buralar hep çünkü köz. Şu an közlerin üzerinde yürüyorum.
Tamamdır. Çok kötü bir manzara arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Koskocaman orman yandı gitti. Kül oldu ya. Gerçekten inanılır gibi değil. Gördüğünüz gibi yangın söndürme uçağı geldi. Arka tarafta yine büyük bir yangın var. Oraya müdahale ediyorlar. Dağın arka tarafına. Biz şu an dağın zirvesindeyiz. En tepedeyiz. Şuraya bir daha sıkayım da garanti olsun. Ama şunu söyleyeyim. Burada gördüğünüz gibi hayvanlar çok acı çekerek can verdiler. Bin bir çeşit canlı yaşıyordu burada. Ve hepsi insanoğlu eli tarafından katledildi. Bu vebalin, bu günahın altından nasıl kalkacaklar? Nasıl can verecekler çok merak ediyorum. İnşallah onların çektiği, yani ölürken çektiği acının bin mislini çekerek yaşamlarını yitirirler bunu yapanlar. Başka da bir şey demiyorum. Burası da yanıyor. Tabi buranın tekrardan eski haline gelmesi acaba kaç sene sürecek çok merak ediyorum. Eminim ki çok uzun bir zaman alacak. Bu canlıların tekrar üremesi, bu ağaçların eski haline gelmesi. Evet, biz soğutma çalışmalarına <coughs> devam edeceğiz. Şimdi suyumuz bitti. Su doldurmaya gidiyoruz. Şarjımız da bitti. Çekim yapamayacağız. Artık şimdi bundan sonra da Dursun teyzemizin evine gideceğiz. Oraya bakacağız.
O neydi öyle?
Yangın söndürme uçağı. Biz şu an en zirvedeyiz. Dağın tepesindeyiz. En zirvede olduğumuz için uçak da çok yakın geçiyor.
Evet.
Tam tepemizden geçiyor. Aslında kamerada gördüğünüzden, yani videoda izleyeceğiniz görüntünün çok çok daha yakınında. O biraz daha uzak gösteriyor. Şimdi suyumuz bitti. Suyumuzu tekrar dolduracağız. Şarjımız bitiyor. Videoyu burada kesmek zorundayız. Biz soğutma çalışmalarına tekrar devam ediyoruz. Bir sonraki videoda Dursun teyzemizin evini göstereceğiz size. Yani takipçilerimiz çok iyi bilirler. Terk edilmiş köydeki ev, yalnız bir ev. Orada eşiyle birlikte yaşıyor Dursun teyzemiz, amcamızla birlikte. Bundan sonra onun evine, buradaki işlerimiz bittikten sonra onun evine gideceğiz. Evin durumunu biliyoruz ama sizlere işte bunu göstermek istedik. Durumu içler acısı. Yani Allah kimsenin başına vermesin böyle bir şeyi.
Amin.
Çok kötü bir şey yaşıyoruz. Yani dilim artık dönmüyor o derece.
Evet. Teyzemiz de güvende. Tekrar söyleyelim. Çocuklarının yanında Dursun teyzemiz ve amcamız güvendeler.
Evet.
Buradan uzakta bir yerde oturuyor çocukları. Oraya götürmüşler. Şu anda ikisi de güvende yani. Ama torunu bize ulaştı ve evin son durumunu çekmemizi istedi. Evet, çekeceğiz.
Arka tarafta yangın devam ediyor. Dağın arka tarafındaki yangına gidiyor uçaklar.
Evet. Tabii yangınlar devam ediyor. Allah herkese bir an önce kurtulmayı nasip etsin.
Amin inşallah. Bakalım yetkililerden de yardım isteyeceğiz bu konuda. Videomuzu muhakkak izleyeceklerdir. Bir sonraki videomuzu. Bir sonraki videomuz Dursun teyzemizin evi için olacak. Yani yetkililerin yardım etmesini isteyeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, görüşürüz.